Hadi. Hey. Çık duvara çık. Duvara çık otur. Hayır bak yanlış yapıyorsun. Ayaklar bükülmeyecek. Hadi uzat ayağını. Bükülmeden vur bakayım hızlı. Evet. Hayır büküyorsun. Bak bak böyle. Bak. Böyle.
Varan Spor Kulübü. Merhaba, buyurun.
Bak böyle değil. Bak buraya bak, bana bak sen.
Ha, buyurun.
Böyle değil. Böyle. Böyle.
Namık Hoca.
Düz. Böyle bir şey yok, tamam mı? Bu yanlış olan. Ama bu düz olan. Bak. Evet. Biraz daha öne gel. Hadi yap.
Evet.
Duvara otur. Hadi merdivenden çık gel.
Valla Sara'nın e, gelme sebebi ne?
Hadi uzat ayağını önce. Hayır önce uzat.
Sara niye gelmedi derse onu sorabilir miyim?
Böyle yavaş yavaş yavaş. Tutma ayağını.
Geçmiş olsun. Peki yani arayıp bilgi verdiniz mi?
Vur şimdi hızlı. Kolunu çıkarsa.
Ama servis onu